on dakika dedi. Ben hocam on bir dakika istiyorum. Ee, sözlerime bir dibace, sunuma bir dibace olması bakımından bir ayeti kerimeyle ki bu e, konumun da mihverini teşkil ediyor. Ayetimiz şöyle, e, Sure-i Ankebut ayet numarası kırk beş. kırk beş tane slide var burada. Ben onların tabi bazılarını atlayarak gideceğim. Bismillah. Utlu ma uhiye ileyke minel kitab ve aqimis salah innas salate tenha anil fahşai vel munkar ve le zikrullahi ekber vallahu ya'lemu ma tasna'un.
İnne salate tenhâ anil fahşâi vel münker. Vallahu ya'lemu mâ.
Başlıktan da anlaşılacağı üzere benim e, ana konum, bu tebliğin ana sorusu ve sorunu, ibadetlerin aslında güzel ahlak olarak netice vermesi gerektiği, ayetin bunu amir olduğu, ancak bizim ibadetlerimizin ne yazık ki adetleştiği, bu bakımdan beklenen neticenin tam manasıyla tecelli etmediğidir.
Hiçbir şey söyleyeceğim. Onu söylüyor. Ahlak insan ibadet.
İçerik böyle. İman, ibadet ve ahlak malum olduğu üzere Kur'an-ı Kerim'in ve Sünnet-i Seniyye'nin temel konularındandır. Ahlaka kısaca değinmek gerekirse, yaşam biçimi haline gelmiş iradi, şuurlu, özgür bir bireyin seçeneğinin bulunduğu yerde herhangi bir müeyyide sahibi olmaksızın davranış ve kabulleridir. Bunlar sünen kitaplarında, hadis kitaplarında Kitab-ı Rikak ve Kitab-ı Edeb başlıkları altında uzun uzadıya tahric ve tahlil edilmiştir. Dünkü oturumlarda da tekrar edildi. Şimdi tekrara gerek yok. Allah Resulü'nün nübüvvet öncesi nasıl bir ahlaka sahip olduğu, şu sıralanan güzel ahlak, asalet, soy, hilim, cömertlik, iyi komşuluk, doğru sözlü oluş, emaneti gözetme gibi erdemler bakımından ne derece âli bir mertebede olduğu ayet-i kerimeyle sabit. Kendisinin güzel ahlakı tamamlamak üzere gönderilmiş olduğunu belirtmesi, keza ayet-i kerimede لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪ي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ buyurulması, bunun İbrahim Aleyhisselam için de tekrar edilmiş olması, bütün bu söylemiş olduğumuz ayet ve hadislerde ahlakın ne derece önemli olduğuna e, kalın çizgilerle vurgudur. Burada model peygamber ve model ümmet e, şeklinde tefsir edebileceğimiz ummeten vasatada ayet-i kerimede Bakara yüz kırk üçte Allahu Teala bu ümmeti, Resulullah'ı ve ümmeti diğer ümmetlere adil, mutedil bir ümmet yaptığını ve insanlara model olması gerektiğini belirtmektedir.
Bu diğer bir ayetlerde aynı hususların altı çizilmektedir. Burada insanların hayırlı ümmet oldukları, iyiliği emrettikleri, kötülükten alıkoydukları belirtilmektedir. Şu halde ümmetin bu özellikleri kazanabilmesi için iman, ibadet ve ahlak şeklinde üç ana unsuru hakkıyla yerine getirmeleri beklenmektedir. Yaratılış iman e, ilişkisine baktığımızda, ki bunlar benim konumun temelleri, bunlar olmaksızın konuyu anlatmam bir aksiyon olduğu için bunlar üzerine bina etmem gerekiyor. Kur'an-ı Kerim'de bir kere insanların varoluş sebeplerinin kulluk oldukları e, hatırlatılmaktadır. Şu halde diğer ayet-i kerimede Allahu Teala yerlerde ve göklerde olan her şeyin oyun olsun diye değil, gerçek bir sebeple yaratıldığı e, ifade buyurulmaktadır. Sizi boş yere yarattığımızı ve bize geri döndürülemeyeceğinizi mi sandınız ayet-i kerimede de aynı husus e, ifade edilmektedir. Şu halde insanoğlu e, iyi ve kötü konusunda e, rastgele kendi seçeneğine bağlı e, bırakılmamıştır. Din yani İslam iyi ve kötüyü belirler ve ahlak onun bir yaşam biçimi haline gel getirmesini, davranış bilincine dönüşmesini sağlar. Din bunu günah sevap şeklinde daha çok uhrevi müeyyide ya da ödülle gerçekleştirir. Ahlakın yaptırımı, müeyyideleri bireyin ve toplumun vicdanında bulduğu yerdir. Ahlakı oluşturulmamış kanunun işlevselliği bu manada yoktur. Bir davranışın ahlaki veya hukuki olduğunun ayırıcı kriteri hangi itici güçle yapıldığına bağlıdır. İman-ibadet ilişkisine baktığımızda, dünkü oturumlarda da dile getirildi. İman, salih amel arasında sıkı bir ilişki vardır. Öyle ki Kur'an-ı Kerim'de bu elliye yakın ayette, elliden fazla ayette, yerde, burada zikrettim onları, bu ikisi e, iman ve salih amel peş peşe zikretmiştir. Şu halde ameli imandan, güzel ahlakı ibadetten ayrı düşünmemeliyiz. İman ibadet imandan, ibadet imandan bir cüz mü klasik e, kelami tartışma ya burada girecek değiliz ama e, ehl-i sünnetin ne dediği, ibadetin imandan bir cüz olmadığını, Mutezili, harici ve Şii kelamcıların bunun aksini savundukları, ancak her iki kesiminde mümin olup ameli olmayan bir kimseye kafir denmeyeceğini, Mutezile'nin ise amel işlemeyen kimsenin mümin olmasından söz edilemeyeceğini vurgu yaptıkları, imanın ameli gerektiren zorunlu bir husus, bir husus olduğunda ihtilaf olmadığını belirtelim. Şu halde iman amelin geçerli olmasının bir şartıdır. Çünkü ayet-i kerimelerde kim mümin olarak salih ameller işlerse denilmektedir.
İbadet güzel ahlak ilişkisine baktığımızda acaba güzel ahlak ibadetin yegane gayesi midir? Yani biz güzel ahlaklı olur, olalım diye mi sırf ibadet emredilmektedir? O halde e, iman etmediği halde bir ateistin, bir agnostiktin de güzel ahlaklı olması sorusu nasıl cevaplanacaktır? O halde ibadetlerde, ahlakta bir devamlılık, bir e, bir merciden emir alma, Allah'ın rızasına, yaratıcının rızasına uyma gibi, onu huy hale, meleke haline getirme gibi hususlar e, vardır. İbadet ve güzel ahlaktan bu manada gaye Allah'ın rızasına ulaşmaktır. Bu ise Allah'a kulluk edin ayeti, ayetlerinde vurgulanan husustur. Güzel ahlak konusunda mesela Mekke döneminde inen ayetlerde şirkten sakınıldığı, imana davet edildi ve güzel ahlaka insanların öncelikle çağrıldığı, daha sonra ise hukuki müeyyidelerin, emirlerin geldiğini görüyoruz. Akabe biatlarını burada hatırlatmalıyız. Onda hangi esasların ele alındığını e, hatırlatalım. Evrensel ahlak kurallarına dayanarak güzel ahlaklı olmak yeterli mi? Biraz önce sorduğumuz soru, toplum nezdinde iyi insan olduğunu gösterse de güzel ahlaklı olduğunu söyleyen birisi, bu onun güzel amelleri iman temeline dayanmadığında ebedi kurtuluş için yeterli değildir İslam noktayı nazarında. İbadetin sırf iyi insan olmak veya güzel ahlak için emredildiğini ileri sürerek e, ibadeti terk etmek de isabetli bir davranış değildir. Nitekim وَاعْبُدُ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ ayeti kerimesinde ulema, müfessirin çoğuna baktım. Hemen hemen tamamı burada yakini ölüm olarak ifade ediyorlar. Yani ölünceye kadar ibadetle Allah Resulü marifete eren e, en e, Allah'a en kamil varlık olarak Allah Resulüne ibadeti emredilmiş olması, ibadetin ne derece zorunlu olduğunu, marifetullah erdim iddiasıyla ibadeti terk etmenin mümkün olmadığını göstermektedir. Şimdi biraz önceki ayeti kerimeye geldiğimizde soru şuydu. Namaz, inne salate tenha anil fahşai vel münker. Buradaki salat nedir? Alimlerin çoğu salatı bildiğimiz namaz olarak anlamışlar. Birkaçı salatı e, zikir yani Kur'an diye de ananlar, anlayanlar var. E, e, Taberi bu hususu belirtiyor. Mesela İbn Ömer namaz okumak Kur'an diyor. E, namaz kastedilmiş diyor İbn Abbas'tan. Diğer müfessirlere burada girmiyoruz. Fahşaya gelince. Fahşa, Sayın Başkanım, iki ayağımız bir pabuçta. Yani on bir dakika dedik. Artık bağışlasın bizi dinleyicilerimiz. Ne yapalım, bu kadar oluyor. Fahşa nedir? Ee, burada bir takım e, efendim lügatlerden fahşayı genellikle zina diye anlamışlar. Ama Araplarda e, mesela trafikte çok aşırı süratle gidene, kuralları ihlal edene de fuhş, fahşa kelimesi kullanılmış. Böyle bir uygulama var. E, çirkin olan her söz ve fiil Arap dilinde fahşa diye nitelendirilmektedir.
Hata anlamında da kullanılır fahşa.
E, Ragıb el-İsfahani وَالَّاتِي يَأْتِينَ فَاحِشَةً مِنْ نِسَائِكُمْ ayetlerinde men ye'ti minkunne bi fahişe mubeyyine zina kelimesinden kinaye olarak kullanıldığını görüyoruz.
Fahişata diyoruz ya.
Fahşa ve münkerden alıkoymayan namazın durumu. Şimdi e, burada kaynaklarını verdiğim hadisler, e, bunlar birinci derece kaynaklarımıza yer almıyor. Mesela la salate limen lem yuti'a salat ve ta'atu salati en tenha anil fahşai vel münker hadislerinde namazın e, temel fonksiyonunun kişiyi kötülükten alıkoyması gerektiği belirtiliyor. Mesela İbn Mesud'a rivayet, e, İbn Mesud'a dayandırılan ve çok e, merfu derecesinde değil de mevkuf derecesinde olan İbn Kesir'in tespitiyle e, filan kişi çok namaz kılıyor diye haber verildiğinde o namazın hakkını veriyor ise faydası olur.
Her şey başka Arapçasında lazım.
Namazı kişiye e, iyiliği emrediyor, onu kötülükten nehyediyorsa ona faydası var demektir. Aksi takdirde böyle bir namaz kişi için vebaldir. İmam-ı Zemahşeri rahimahullah burada bu ayet-i kerimede inna salate tenha anil fahşada inna salatel hakikiyye diyor. Bu önemli. Yani hakiki manada kılınan namazın bizi kötülükten alıkoyacağı. Yani şuurla kılınan namazın, kimin huzurunda olduğumuzun bilinciyle kılınan namazın, efendim haşyet duyarak, korku değil haşyet, korkunun bir üst mertebesi, havfın bir üst mertebesi, haşyetle kılınan namazın kişiyi kötülükten alıkoyacağı, adet haline getirilen değil de bir bilinçle, taklitten tahkike ulaşarak, bir nefis tezkiyesi halinde, bir marifetullah şuuruyla kılınan namazın, namazdan söz edildi.
Sayın Hocam on dört on beş dakika oldu.
Hadisi böyle. On beş mi oldu hocam?
Evet.
O zaman ahiru davana mi diyelim hocam? Son şeyimi bari okuyayım.
Son cümleler.
Ben okumuyorum. Sadece resimleri gösteriyorum.
Oruç. Evet. Oruçla ilgili.
Böyle olduğunu bilseydim hocam daha az çalışırdım.
Şunu biraz abi. Başlıkları okuyayım mı? Heh. Netice.
Burada ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem namazı dosdoğru kıl buyurması konumuzu özetlemektedir.
فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات
Muhterem hazırunu cevab-ı hürmetle selamlar.
فسوف يلقون غيا.
Teşekkür ederim.
İbrahim Kutluay Hoca hocamıza çok teşekkür ediyoruz.
on dört Mayıs iki bin on beş Bartın Üniversitesi İslam İlimler Fakültesi'nin düzenlediği Gelecekten Günümüze Ahlak Sempozyumunda Doçent Doktor İbrahim Kutluay İbadet ve Ahlak İlişkisi konulu
Ee, sadece basketbolcu olmuyor İbrahim Kutluay'la. Bir de ilahiyat hocalarımız, doçentlerimiz de oluyor Allah'a şükür. Şimdi İbrahim hocamın e, bahsettiği bir konu e, dikkatimi çekti, cali bir dikkat bir konu. E, on yıllar önce şunu sorarlardı bize.
sunumunu yaptı. Çeken Yardımcı Doçent Doktor Erdoğan Köycü, Bartın Üniversitesi İslam Fakültesi Fakültesi.
Derlerdi ki e, ateist bir insan insanlık yararına önemli bir buluş yaptı. İnsanlığa çok ciddi